Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ves-salatu ala Resulillah. Hiç şüphe yok ki konuştuklarımızdan, bakıp gördüklerimizden, isteyerek duyduklarımızdan, bilerek tuttuklarımızdan, isteyerek yürüdüklerimizden sorumluyuz. Hep sorumluyuz. Ama beynimizden geçen şeylerden, hayallerden, boş kuruntulardan sorumlu değiliz. Bir insanın beyninden düşünce olarak imanınız edeleyecek şeyler de geçebilir. Diliyle bunu söylemedikten sonra, eliyle eyleme dönüştürmedikten sonra, gözüne talimat verip o kötülükle ilgili şeyleri izlemeye başlamadıktan sonra, sırf beyninden düşündü diye bir insan düşüncelerinden dolayı sorumlu olmaz. Düşüncelerini eylemleştirdiği zaman bitmez tükenmez hesap başlıyor demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.